Şimdik. Buradan evimize girelim. Crafting table'a gidelim. Şöyle bir set yapalım kendimize önce. 1 2. Oğlum uzun zamandır bunu oynamadık ya.
<laughs> Unuttun.
Unutmadım da garip geldi bir an. Böyle hızlı bir şekilde giriyoruz. Şuna giy. Şu şuraya. Şu şurada kalsın. Tavuk burada kalsın. Yeterince malzememiz. Yemek bayağı var zaten. Ya. Yemek sıkıntımız yok. Evet. Yeni evimizden Yusuf Bey'e. Bu evi... Ana, korktum. Öyle mi tamamlayacaksın?
He ya, hepsi tahta olsun Umut. Ladin ağacı olsun komple.
O zaman yardım edeyim. Bu Ladin miydi? Bu da Ladin'di herhalde.
Daha mantıklı değil mi?
Evet, ben gideyim biraz ladin ağacı kasayım.
Gel gel sana atayım gel.
Güzel yapmışız ha.
Meşale varsa.
Oğlum hassasiyet çok garip geldi bana lan. O güzel. Şunu da şöyle.
Meşale var mı sende?
Yok, hiç yok.
Bu merdiveni şuradan yapalım ha.
Nereden?
Neyse ben meşale yapıp geliyorum.
Şimdi ilk katı çıkalım. İlk kat şuradan mı olsun? Ya buradan olsun. Yok, oradan olmaz. Orası çok büyük olmuş olur. Burası iyi ya. Buradan olsun. Bir meşale yapıp getirirsen
Getireceğim.
ben de böyle yavaştan bir çekeyim. Yo, taban şeyi. İsmini unuttum ama bunun. Taban işte. Taban diyeyim. Tavan.
Desi bağlarında dolanıyorum.
Adana bu kadar soğuk mudu be?
Harbi ya. Oğlum ne soğuk lan ama.
<laughs> Umut hiçbir sene soğuk işemiyorum, ben bu sene çok üşüyorum.
Oğlum sende bir sıkıntı yok. Adana'da sıkıntı var. Adana neredeyse bütün şehirlerden daha soğuk.
Umut şu meşaleleri al, ben biraz daha yapayım. Maksat önün açılsın dedim. Al şunu.
At bakalım.
Bir dakika geliyor.
Şöyle çat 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 şöyle dizelim. Hı.
<coughs> Allah belasını versin, bu yerin altında ne var böyle ya? Kulağım şişti.
Ne var lan?
Zombi sesleri var hep benim evimin altında.
Allah Allah. Benim odunum bitti sayılır ha.
Dur ben sana şimdi odun kasacağım Umut.
Ben de kasmam lazım aslında.
Yok yok, gerek yok sen kasmana.
Bitti oğlum, komple bitti.
Ben sana vereceğim iki stek çünkü.
Tamam ver bakayım.
Bir de dönüştürülmemiş de.
Çün çün çün. Bitti.
Al.
Şuraya da bir meşale gömelim. Oo. Oy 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 odunlara gel.
Biraz daha kastın mı? Sen onu tamamla, ben kastım ya.
Tamam.
Bir ağaç indireyim.
Merdivenimizin girişi 3 3'e 3 şuradan olsun. Şuraya koyacağım. Şuralar zaten komple kapanıyor. Hoppa. Tamam buraya da koyduk. Hayır. Hı. Lan 64'lük odun ama neredeyse sanki 10 tane varmış gibi hızlı hızlı bitiyor ha.
Hemen bitiyor değil mi?
He ya.
Bir tane ağaç indirdim, ikinciye geçiyorum ha.
Ne ara indirin lan?
Benim şey balta güçlü ya Umut. Artı 20 kazma mı ne var?
Oha, Enderman sesi alıyor.
Bayağı büyük ha bu. Bayağı masraflı bir ev olacak.
Herhalde akşama sabaha kadar bu evin içini bitireceğiz Umut. <laughs>
<laughs> Şöyle bir gözünle gönlümdeki yaraları sersen de biz hiç... Aa, oha çok geldim dur. Şimdi bize şuraya bir merdiven yapıyorum. 1, 2, 3. Buraları dolduracağım. Hiç boş bırakmak istemiyorum. O yüzden şöyle bir...
Al.
Tamam oğlum yardım et bana da. Aslında buraya şey yapsak daha iyi olur. Dur. Bunları böyle koyduk ama dur şu üsttekiler kalsın.
Umut arkanda Creeper var.
Ağzıma sıçtırtma lan, korktum lan.
<laughs>
Buraya bir crafting table yapayım hemen bir saniye. Yap.
Umut sen zaten Enderman'lere benziyorsun ha şu an.
Al al.
Ee,
Enderman, Enderman, Ender, Enderman, Enderman. Şöyle miydi merdiven? Bu yoktu. Hı. 3. Bu kadar yetmez aslında. Dur 3-4 kat yapacağımız için bir 5, 6, 7 tane yapayım. Elanur Musayev. Aleykümselam, hoş geldin kankam. Lan oğlum koyma öyle koyma dur.
böyle mi yapacağız ha? Abo meşale kalmadı Umut yine. <laughs> Ben gidip meşale.
Bende 20 tane var bende.
Yeter mi? Umut 10 kadar gözünü seviyorum.
Yeter. Sen git yap yap.
<laughs>
Sen kömürü nereden buluyorsun lan?
Odun kömürü yapıyor.
Ha.
Umut harbi oyunu unutmuşsun ya.
Ya yok. Sen depoda mepoda var.
Depodakini boşalttın ya zaten ne varsa.
Şöyle bak böyle daha iyi oldu. Daha şık durdu. Oğlum evin içinde Enderman geziyor.
Öldür.
Bir yerde bir yanlışlık yaptım ama dur bakayım, dur nerede yanlışlık yaptım.
<coughs>
Feyzil aleykümselam, hoş bulduk. Nasılsın? İyiyim abim, sen nasılsın? İyiyim Elanur'cum, sen nasılsın? İyisin inşallah. Ben bir yerde yanlışlık yaptım diyordum. Bak buraya koymayı unutmuşum. Şu şekilde.
<coughs>
Güzel oldu ya. Şurayı da şöyle kapatalım. Burayın aslında burayı yapmamın neleri? Dur şurayı da kazacağım ya. Heh. Kardeş siktir git evimden lan. Git buradan. Hayırdır? Neredesin? Gel buraya. Üste mi çıktın? Dur bir yemek yiyeyim. Oğlum bu salak kendi kendine öldü lan.
Ben öldürdüm ben. Al sana çiçek.
Ha sen mi öldürdün? <laughs>
Kuzen al sana çiçek. Al.
Elanur'cum abone değilsen bana lan. Abone olmayı, like atmayı unutmuyorsunuz.
Bana ne lan mı?
Ben ne yapayım oğlum çiçeği ya? 3, 4, 8, 12, 12 bölü 6, 6, 6, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Oğlum bura niye böyle hata olmuş?
Ney?
Hata olmuş sanki burada.
Ne hatası?
Baksana buradan nasıl çıkacağız? Şuradan.
Oğlum bir bana sal ya. Bir bekle ya. Dur.
Tavanı kapatayım mı ben bir de?
Aslında şurayı kapatalım mı?
Üstünü kapatayım mı?
Şuraya yarım blok atsana Yusuf.
Yapalım hemen. Kaç tane lazım?
Yunus aleykümselam, hoş geldin. Sunucu IP şu an için yok ama abone değilsen abone olmayı unutma. Yakın bir zamanda paylaşmayı düşünüyoruz hep beraber. Çünkü neden dersen bir saniye. Sana ben dışarıdan göstereyim. Bak şurada tonlarca ev, yapı. Bu evi yeni yapmaya başladık bu arada. Şeyler var. Zarar görmesini istemiyoruz. Şu an beklemedeyiz. Umarım ileride paylaşacağız. Abone olmayı unutma kankam. Hoş geldin bu arada tekrardan. Yarım blok at dedim, atmadın değil mi? Şerefsiz.
Yaptım da atmadım.
Dur ben atacağım. Şuraya bir yanlış attık. Şunu ver kardeşim. Heh. Burada burada şey olması lazım. Böyle olması lazım.
Umut hemen tepeni kapatıyorum ha.
Şurayı açılması lazım. Heh, şu şekilde. Dur bu gıcık durur. Bir tane daha yarım blok atalım. Adamın demiş, adamın debisin Brezilya.
Umut odun bitti ha yine.
Bende bir sürü var lan. Şu şekilde. Bence güzel bir girişim oldu ha gençler. Oha Yusuf ne ara <laughs> yaptın lan?
<laughs>
Dur merdivenini de yapayım oranın. Bak buradan girdin. Buradan da bir çıkman lazım. Ama dur. Şöyle bir şey yapalım. Nereye kırmamız lazım? Buraya, bunlar zaten kırılması gereken şeyler. Şu yayı şimdilik kullanmayacağım. Şuraya koyayım.
Sen yayımı ne ara aldın lan?
Verdin ya.
Vermedim ki dedim, lazım olanı al dedim.
Tamam yay lazım. <laughs>
Senin ev o bir de baya güçlü bir yay ya. Haberin olsun.
Oo.
Az hediyem olsun sana.
Şimdik burayı böyle yaptık. Yusufi. Zaten bunun önünü böyle kapatacağız. Bir de böyle. Bir de böyle yapacağız. Oy aslında öyle yapmayacaktık. Öyle mi yapacaktık? Yok yok yanlış koyduk. Bu buraya değil.
Umut sen merdiveni bitirene kadar ben zaten içeri bitiriyorum.
Şu şekilde gideceğiz. Heh. Çünkü merdivende ek gelecek ya böyle bak. Gördünüz mü?
Ana düştük.
Oğlum var ya. Dur lan şuraları kırmak zorundayım. Aa açıldı lan. Dur oraya ayarlayacağım. Şimdi buraya koyduk, buraya koyduk. Şuraya birer tane koyuyorum. Ve birer yarım blok. Şu şekilde. Heh. Ama bunu kırmamız lazım. Şunu da kıralım. Çirkin görünmesin. Buralara birer yarım blok koyarız. Şöyle. Olmaz. Bura. Burayı da buraya alacağım. Şöyle kapatacağım. Şöyle gelirken buraya takılır mıyız bilmiyorum ki. Buraya da koyayım.
Ben bir üst katı daha çıkıyorum ha.
Ha yok. Böyle güzel oldu, tamam.
Umut bir üst katı daha çıkıyorum.
Tamam çıkıyoruz.
Odun gidiyor ya.
Buradan geldik. Böyle çıktık, böyle indik. Tamam. Şimdi buradan tam tersine olması lazım ama olmayacak büyük ihtimalle.
Elenur sen bana abonesin. Adamın dibisin. Kardeşim hoş geldin tekrardan yayına. Dundurun dun dun. Şimdi Yusuf bir merdiven daha yapmam lazım. Buradan geldik, buradan çıktık. Burası evi kapatmıyor değil mi? Kapatmıyor. Şimdi buradan bir üstten bir merdiven yaparsak buradan çıkamayacağız. O zaman düz bir merdiven yapayım. Ya da düz bir merdiven yapmak yerine şuraya merdiven yapabiliriz. Bir dur bakayım. Şöyle gelirsek. Beklesene Yusuf.
Umut sürekli aynı yerden merdiven çıkar.
Olmaz öyle oğlum. Evimiz şaheser gözükmesi lazım. 3'e 3 gidiyorduk değil mi? Biz sürekli bence 3'e 3 gidiyorduk.
Aynen.
Çık bakayım. Buralar zaten hep kırılacak. Şuraları kırıyorum. Engel olur diye. Yarım blok atacağım zaten buralara. Şöyle yarım blok at.
Ben bir üst katı daha çıkarıyorum. <laughs>
Crafting buraya da yapalım. Hızlı bir crafting buraya da yapıyorum. Yarım blok. Heh, şimdi buraya bunu atabiliriz. Şöyle geldik mi? Böyle çıktık mı bize engel olmaz. Çitimiz var mı? Var. Şuraya bir tane. Bu olmaz. Buralara bir yarım blok. Oğlum bu o kadar da burayı niye ben mi kırdım lan? Niye bu kadar oldu bu?
Sen her bir odaya craft table mı atıyorsun?
Yok, aşağı kadar inmeye üşendim ben.
Zengin olmuşsun ya.
Lan kaç? 4 odun bile almıyor.
<laughs>
Berocraft aleykümselam hoş geldin.
Umut benim odun bitti yine.
Şu şekilde.
Al sen yarım blok atayım var baya.
Dur lan şuraya kapatmamız lazım. Şunu ver lan. Şuraya da. Şöyle kapatacağız. Heh. Buralar niye hep?
Ben gidip ağaç kasıyorum.
Buradan geldik böyle çıktık dedik mi ama bunu şuraya kapatacağız da şurayı kapatmasak da olur. Dur şöyle ha. Şöyle geldik. Şunun ne işi var mesela? Şurayı kapat. Aa bizim burada ışık vardı. Ha o aşağıdaymış tamam. Işığı da kapatmayalım durun. Korku haritası. Zombi haritasını atıyoruz da. Korku haritası atabiliriz. Olabilir. Şuna lan şunu da kır bir. Güzel oluyor ha. Sevdim ben bu işi. Pikachu. Şuraya bundan atamıyoruz değil mi?
Oha laga bak.
Ne oldu lan? Gene gece mi oldu?
Ne gecesi?
Gece olmuş oğlum, yine akşam olmuş yani. Şuraları bir aydınlatalım.
Uyuyacağım şimdi zaten.
Uyu bakalım. Ben yine bir koyayım da şuralara.
Umut o içerileri dizecek miyiz?
Oğlum oha, bir kat daha mı var? Biz kaç kat çıkmışız? Sen yapmayı düşünüyorsun, nasıl olur? Bence mükemmel olur. Bir de shortslarını tutarsa 10 numara olur. Bir mesaj göründü sanki ama Yusuf. Sen mi attın?
<laughs> Oyunda mı?
He.
Yo.
Uyunuyor diye bir şey, bir mesaj geldi.
Uyudum ya.
He. Şöyle bir. Heh, şu şekilde çıkacağız. 3 basamak. Şu şekilde 1 2 3. Heh. Abi sen Shorts'ta Minecraft animasyonunu yaptın. Onu aslında bir arkadaştan ödünç almış olabilirim. Diğerleri benim ama.
Umut şöyle bir şey yapar mı? Her ağacın böyle kale gibi bir şeyini yapalım mı?
Her ağacın.
Aynen. Mesela ladin falan ya var ya.
Ha olabilir.
Bu evin yanına mesela huşuş ağacı mı ne?
Kuş ağacı değil de kiraz ağacı var. Kiraz ağacı mıydı? Neydi o? O çok iyi olur ha. Şöyle üçer tane alayım.
<sighs> Shortsları beğeniyor musun Ela? Bence yani ideal normallikte shortslar atıyorum. Tutuyor da bazıları. Hatta bazıları değil, çoğu tutuyor. Şurayı komple kapatsak mıydık? Heh. Buraya çit atacağım. Buraya da bir yarım blok.
Umut.
Heh.
5 tek odun kastım.
5 sütek. Ey maşallah.
4 tane ağaç indirdim.
<coughs> Adamın dibisin. Baba baba diyor ya, öyle bir şarkı var ya. Bunu aldırma. Kötü bir espriydi. Şöyle koyalım. Tamam, son kat. O bir kat daha var. Bu kat böyle kalsa ne olur lan? Bir kat daha mı? Bu çünkü üstü 3'e 4.
Çatı gibi şey, kapatalım kalsın. En üst tepe yapmaya gerek yok.
Ya da yok yok yapalım. Ama şuradan başla ha. Meşalenin olduğu bölümden var ya.
1, 2, 3. Buradan işte yine.
1 2 3. Ben çit yapacağım bir saniye. Abi ev 3 katlı mı olacak? Ev 4 katlı.
Teras da var 5 evde.
Yok, terasla beraber 4. Saydım ben.
Öyle midir?
Bir saniye sayacağım. Şu çitleri yapayım. Hemen bir aşağı iniyorum. O gündüzmüş lan zaten. Bak 1 2 3 4 5 6 katlıymış lan.
Ben uyudum.
Ananı ben suya düştüm.
Ben sana dedim ya.
Aa oğlum bunun çıkışı nerede Yusuf?
<laughs> Döneceksin. <laughs>
Nereye döneceğim? Yok.
Bulamadın mı?
Çıkışı yok yok.
Nereye düştün?
Sen havuza.
Onun çıkışı yok Umut.
<laughs> Kırdım bir cam.
<laughs> Girişi var ama çıkışı yok. <laughs>
Lan dur başım döndü. Kırılmıyor da.
Sen benim havuzumu mu bozuyorsun?
Ne yapayım oğlum, bir yerden çıkmak zorundayım.
Abi ben deletme gidip TNT katarım abine.
Sakin ol. Bak ev 1 2 3 4 5 6 kat.
Umut ben gidip biraz kum kasıyorum, cam yapalım.
Dur bakayım kaç dakika olmuş Yusuf.
Böyle.
Yeter Yusuf.